Öncelikle tekrardan hoş geldiniz. Lakin aranızdan bazıları gene tekrar tekrar hoş geldin dediklerimize takılmışlar. Diyorlar ki sürekli hoş geldin, hoş geldin deyip duruyorlar. Söyle onlara İklima. Rabbimizin katında misafirperverlik çok önemlidir. Rabbimizin katında misafirperverlik çok değerlidir. Rabbimiz misafirperverliği çok sever ve çok kıymet verir. Misafirperverlik derken sizin maddesel boyutta, boyuttaki misafirperverliğinizi de biraz değinelim o zaman. Bazılarınızın gerçekten ama gerçekten misafirperverliğe önem, özen göstermediğini görüyoruz. Nedendir? Bunları da hayretlikle izlemiyor değiliz yani. Şunu söylemek isteriz ki misafirperverlik çok önemli ve çok değerlidir. Evinize gelen misafirlerinize özenle hizmetlerde, hürmette kusur etmeyin. Özenle hizmetlerde bulunun. Bütün Rabbimizin sizlere verdiği bütün rızıklarınızı cimrilik yapmayarak paylaşın. Komşuluk haklarınızı da gözetin diyoruz. Lakin aranızdan bazıları gerçekten bu konuda bu konuyu ciddiye almadığını görüyoruz. Sizlere dememiz o ki sizler kendi haklarınızı gözetirken komşuluk haklarınızı da gözden, gönülden çıkarmayın isteriz. Birbirinize güzelliklerle anlatın her şeyi. Birbirinizi güzellikler anlamında bir bağ kurarak, iletişime geçerek anlatım bozukluğu yaşatmadan birbirinize anlatın. Öfkesizlikle, hoşgörüyle anlatın. Sizlere, sizlere defayetle İklima hoşgörüden bahsediyor. Gerçekten ama gerçekten hoşgörünün nasıl bir şey olduğunu sizlere biraz değinmek isteriz. Rabbimizin katında hoşgörülüğün de çok önemi ve yeri esastır. Özellikle ve özellikle hakikatin sofrasında birbirine hoşgörülü davranmayanları da görüyoruz. Söyle onlara İklima. Bu sofrada hoşgörülük de esastır. Bu sofranın başında gelen en güzel duygulardan, en güzel rızıklarından birisi de hoşgörüdür. Hoşgörü size bütün duyguları derinliğinde yaşamanızı, sevginin ne olduğunu, hoşluğun, hoşnutluğun ne olduğunu, sevginin huşusunu, huzurunu size yaşatır aslında dememiz odur. Üzülerek söylemeliyim ki aralarınızdan bazıları şaşkın şaşkın dinliyor. Ne de okuyor, nasıl da güzel okuyor böyle, nasıl da akıcı, nasıl da çekici. Onlara söyle İklima. Bu kelamlar Rabbimden kalbime gelir, kalbimden ben de sizlere dilime dökerek anlatırım. Fazilet ve keramet sadece ve sadece Rabbimizden gelir. Bende değildir, diğer yoldaşlarımda da değildir. Faziletler, kerametler, marifetler elbette ki şüphesiz ki Rabbimizden gelir de onlara İklima. Ben size bu sözleri kalpten akıyor ve ben de size kalpten dilime döküyor ve sizlere söylüyorum, anlatmak istiyorum. Akledebilenlere ne de güzel öğüt verdik bugün. Akledemeyenlere ise vay haline demek isteriz.
Ön yargılarınızı yıkın diyoruz. Nedendir bilir misiniz? Ön yargı kalıplarınıza girdiğiniz, girdiğiniz takdirde bu söylenilenleri, bu anlatılanları gerçekten ama gerçekten anlayamazsınız. Akledemezsiniz. Kesin bir hükümde, kesin bir yargıda, kesin bir zanda bulunmayın diyoruz sizlere defayetle. Hükümü yalnızca Rabbimiz verir. Ağızlarından Rabbimiz bilir kelimesi bile çıkmıyor bazılarının. Nedendir bu kibirliliğiniz? Nedir bu kininiz ve nedir bu öfkeniz? Onlara de ki İklima, aralarından bazılarının gerçekten ama gerçekten çok keskin bir yargıda olduklarını görüyoruz. Kesin hüküm verdiklerini görüyoruz. Onlara söyle İklima, bizler sadece hakikatin sofrasında, burada hakikatin sofrasında verilen rızıklarımızı sizlerle paylaşırız. Kesin hüküm verici sadece ve sadece Rabbimizdendir. Bu kelamlar, bu sözler de Rabbimizden gelir. Aynı şeyi tekrar tekrar edip edip duruyorsun İklima Hanım. Başka bir şey bilmiyor musunuz sizler? Birbirinizden duyup aynı şeyleri söyleyip söyleyip duruyorsunuz. Onlara de ki İklima, sizlere tekrar tekrar hatırlatmaktan başka ne yapmak, ne yapmamızı istersiniz? Akledebilirsiniz diye sizlere bu kelimeleri, bu cümleleri, bu kalıp, bu cümle kalıpları sizlere tekrar ediyoruz. Kutsal kitabımız olan Kur'an-ı Kerim'de de hiç fark etmediniz mi, akledemediniz mi? Aynı şeyler tekrarlanıp duruyor. Nedendir? Bir sözü unuttuğunuzda öbür sözü tekrar hatırlatılır ki iyice kalbinizde akledebilin diye. Sizlere dememiz odur ki akletmenin de nasıl bir şey olduğunu bir gün aklettiğiniz vakit anlayabileceksiniz. Onlara de ki İklima, bizler sadece uyarır geçeriz. Hidayete erdiren, uyandıran da sadece Rabbimizdir de onlara. Bizlerde keramet, bizlerde fazilet aramayın. Kişilik analizlerinizi artık araştırmaktan vazgeçin. Artık vaktin olmadığını sizlere söylemek istiyoruz. Şu an vakit kişilik analizleri araştırmakla geçiştirecek bir vakit, bir vakit olmadığını söylemek isteriz. Karanlıklardan doğan güneşin bir gün doğacağını hep, hep birlikte göreceksiniz. Batılın örtüleceğini, batılın karanlığa gömüleceğini bir gün, bir gün hep birlikte göreceksiniz. Üzülerek söylemeliyiz ki aralarından bazıları çok da sitemkar konuşuyorsunuz İklima Hanım diyenler var. Hala akledemiyorlar İklima. Söyle onlara, ben değil, beni konuşturan, beni okutan, benim kalbime nakşeden, yerin göğü kuşatan Rabbimdir. Rabbim oku der, ben okurum. Rabbim yaz der, ben yazarım. Ben değilim sadece. Benim diğer yoldaşlarım da bu sofrada rızıklarını paylaşır, dinler, okur ve yazar.
Üzülerek söylemeliyiz ki bazıları da şunları söylüyor İklima. Sizler kimsiniz ki hangi medreseyi, hangi okul okuduğunuzda ilim sahibi oldunuz? Burada ahkam kesiyorsunuz. Burada kendi zihninizden uydurup uydurup okuyorsunuz diyenler var. Söyle onlara İklima. Bizler Rabbimizden istedik. Rabbimizde kalbimizi açarak ve ilmimizi Rabbimizin yolunda kullanmak için koşulsuz, şartsız, çıkarsız, menfaatsiz yardım edebilmek için, anlatabilmek için, icra edebilmek için istedik Rabbimizden. Rabbimiz de bizlere öyleyse, öyleyse ilminizi benim yolumda icra edebilirsiniz dedi ve kelamlarını şu an bizlere okutmaktadır. İster inanırsınız, ister inanmazsınız. Saçlarımıza, başlarımıza bakmayın. Saçımıza, başımıza, şeklimize, şemalimize, kıyafetlerimize bakmayın de onlara İklima. Saçta, başta değildir. Hikmet nereden gelir bilir misiniz? Hikmet sadece ve sadece Rabbimizden gelir. O da nereye akar bilir misiniz? Kalplere akar. O yüzdendir dememiz o ki kalplerinizdeki örtüyü kaldırın, kaldırın da Rabbimizden gelen bu fazileti, faziletten ve, ve bu hikmetten faydalanın demek isteriz dediler.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Kışı bahar oldu, yazı kış oldu. Toprağı el oldu, yuvalar sel oldu. Uyandık sabaha, iller mezar oldu. Güneşi örten bulutlar gözyaşı gibi sel oldu. Yitirdiğimiz canlar yüreğimize azap oldu. Gördüklerimiz bize hakikatla gerçek oldu. Mahşer sandık, uyandık. Yine gaflete daldık. Kasırgayı rüzgar sandık. Verdiler haberi, zanla yalan saydık. Bu da geçer sandık, günleri uzun sandık. Daldıkça gaflete, yaşananları oyun sandık. Tutmadık, yaşamadık. Bize bir şey olmaz sandık. Arttı kibir örtüsü, kendimizi bir şey sandık. Kalmadı zaman, bize uzak sandık. Yalanları doğru, doğruları yalan sandık. Hak'tan geleni başkasına sandık. Yalan dünyayı ne de gerçek sandık. Gidenleri çok gördük, ahireti yalan sandık. Defterler açılır, hesabı yalan sandık. Cehennemi cennet, cenneti cehennem sandık. Yaradanı unuttuk, kelamı masal sandık. İsyanı beddua, unutur kalem, yazmaz sandık. Can tatlıdır, çıkmaz, ölümü tatmaz sandık. Teşekkür ediyorum.